Arka Sokaklar neden yayınlanmıyor? Arka Sokaklar dizisi final mi yaptı? İşte tüm soruların bu cevabı video içerisinde. Arka Sokaklar dizisi 16 sezon boyunca sürekli başarıya alıştırdığı için 17. sezonda yaşanan reyting düşüşü ve ardından çekimlere ara verilmesi çok dikkat çekici bir durum oluşturdu. Mesut karakterini canlandıran Şevket Çoruh'un ayrılmasıyla birlikte diziye olan ilginin düşüşü arasında bir paralellik kurmak da mümkün. Zira Mesut karakteri birçok kişi için diziyi izleme sebebiydi. Arka Sokaklar'ın daha önce çok sayıda birincilik almasına ve milyonları ekrana toplamasına alışkın. Şimdi yaşanan süreçten böyle rahatsızlık duyuluyor. Dizinin ödeme sorunları nedeniyle Kanal D ile yaşanan sıkıntılardan ara verdiğine yönelik iddialar var. Ödeme konusundaki sorunlardan oyuncuların da artık bıktığı yönünde iddialar var. 45 gün boyunca bir dizinin çekilmeyecek olmasını yapımcının sağlık durumuna bağlama gibi gerekçe bir ortaya atıldı ki bu durumda normal bir süreç yaşanmadığına işaret ediyor. Arka Sokaklar dizisi bitti mi? Devam mı edecek gibi sorulara şimdi de kanal mı değiştirecek şeklinde bir soru eklendi. Dizinin kanal değiştirme ihtimalinin de olmadığını başrolde yer alan yapımcı konumundaki İlker İnanoğlu duyurdu. Erler filmi sahibi Türker İnanoğlu'nun rahatsızlığı nedeniyle 45 gün ara verildiği ifade edilmişti. Ve duayen yapımcılardan iyi haber geldi. İlker İnanoğlu, babam kalçasını kırdı ve hastanedeydi. Şimdi eve çıktı. İyiye doğru gidiyoruz şeklinde konuştu. Arka Sokaklar dizisi için de İlker İnanoğlu şu ifadeleri kullandı. Devam edeceğiz inşallah. Babamın sağlığıyla uğraşıyorduk. Şimdi yavaş yavaş iyiye gittiği için inşallah devam edeceğiz. Arka Sokaklar dizisinin Kanal D yerine ATV'de devam edecek şeklinde basına yansıyan iddialara da yalanlayan İlker İnanoğlu, projeye devam etme niyetinde olduklarını özellikle belirtiyor. Türker İnanoğlu'nun sağlık sorunları nedeniyle çekimlerin ara verildiği bilgisi paylaşılıyor olsa da Arka Sokaklar dizisi hayranlarının içi rahat değil. Dizinin düşen reytingleri ve ortaya atılan ödeme sorunlarının da daha önce gündeme gelmesi gibi konular dizinin devam edip etmeme ihtimalini de akla getiriyor. Arka Sokaklar için de şu anda ortaya atılan iddiaların hiçbirisi gerçek değil ama dizinin yapımcısı ve oyuncuların devam etme kararlılığını sergiliyor. Tabii ki Kanal D'nin bu noktada nasıl bir duruşunun olduğu konusunda ise net bir durum yok. Arka Sokaklar'ın akıbeti Aralık ayı sonuna doğru netleşecek gibi gözüküyor. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Arka Sokaklar dizisi devam edecek mi? Bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlar kısmına bekliyorum. Arka Sokaklar dizisi devam etsin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı da görelim. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.